Zeynep Dizdar?
Evet sevgili seyirciler, şu an yanımızda evlenmekten tırstığı için nikah masasını terk eden, sevdiği kadını yüzüstü bırakan ve sonrasında deliler, köpekler gibi pişman olan, sevdiği kadını kazanmak için elinden gelen her şeyi yapan Alper Bey'in yanındayız. Canlı yayında neler söylemek istersiniz Alper Bey?
Durumu şöyle anlatayım.
Anlatmaya yeterli, teşekkürler. Zehracığım şu an canlı yayındayız. Avustralya'dan bize bağlanıyorsun. Duygularını alabilir miyiz?
Vallahi Alper Bey'e çok teşekkür ederim. Sayesinde o vidiko senin, bu sıkako benim. Gece gündüz ardımı dövdürüp günümü gün ediyorum. Eğer beni terk etmese bunların hiçbirini yaşayamazdım.
Sen kimin ardını kime dövdürüyorsun?
Bir saniye.
Ayıptır yahu!
Bir saniye, bir saniye.
Zehra!
Sakin olur musunuz?
Zehra! Zehra! Bak ben çok değiştim. Elin sikkosundan sana hayır gelmez. Geri gel.
Asikko değil hayatım, sıkaka.
Her ne sikkoysa. Zehra ben değiştim. Değiştim ben. Gelişerek değiştim Zehra. Geri dön.
Yemezler. Sen şansını kaybettin hayatım.
Lan sikko! Çık lan oradan! Sikko! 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 Çık sikko! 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 Sikko? Ne? Ne oluyor lan bana?
Kıvama geldin mi evladım?
Ne yaptın bana Feridun abi?
Mavi cümbüş. Bir süre hayatına keser sapı olarak devam edeceksin bu durumda.
Feridun abi niye böyle şeyler yapıyorsun sen bana ya?
Sıradaki basamak için gerekliydi.
Sıradaki basamak ne? Tuttuğumu öpmek mi?
Hayır. Güzel bir kadınla güzel bir gece geçirmek.
Abi bak ben sana derdimi anlatamıyorum. Ben sana aşığım diyorum. Ben böyle bir şey yapamam ki. Yapsam da beceremem yani.
Sen hiç merak etme. Mavi cümbüş o işi halleder. Keser sapı. Ben sana adresi gönderiyorum mesaj olarak.
Abi kapat.
O ne lan? Hey maşallah.